Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomu Bali'den çekiyorum. Artık güneş batmak üzere, yapay bir ışık <laughs> şu an kullanarak aydınlatmaya çalışıyorum ama çok aydınlık bir seri başlıyor. Harika bir seri başlıyor. Her zaman benden sıklıkla sorduğunuz, hocam İngilizce sesler, telaffuzla ilgili bir video mu yapsanız, bir eğitim mi yapsanız diye çokça talep geliyordu. Ben de açıkçası seslerle ilgili, sesletimle ilgili olan çalışmaların, dil eğitimi alan insanların, dil öğrenmek isteyen insanların açıkçası ekstradan eğitim için ücret ödememeleri gereken bir şey olarak düşünüyorum. Çünkü strateji için, dilin mantığını anlamak için ve nasıl öğreneceğini öğrenmek için evet bir meblağ ayırabilirsin bunun için, kısa süreliğine o da, yani böyle aylarca, yıllarca vesaire değil. Ama sesletimle ilgili yani sosyal medyada, online herhangi bir mecrada o kadar çok ücretsiz kaynak var ki bunların hepsine ulaşabilirsin. Ancak bu kaynakların ben birazcık daha inceleme yaptım. Çoğu İngilizce olduğu için İngilizceyi yeni öğrenmeye başlayan insanlar İngilizceden doğal olarak bir şey dinlediklerinde zaten dinledikleri videoyu anlayamıyorlar ki ne anlattığını da anlasınlar. O yüzden çok detaylı bir şekilde bayağı eğitim niteliğinde bir seri başlatma kararı verdim. Ve bu seriyi de aslında İngilizcenin telaffuzu, İngilizcenin fonetiği vesaire, artık bilmiyorum bu serinin adını ne koyacağım. İlk video olduğu için bir şekilde başlayacağız isim koymaya. Şimdi arkadaşlar ben size bu seri içerisinde tüm seslerin tane tane nasıl çıkarıldığını, nasıl yapıldığını, hani biz böyle izlediğimizde sesleri yutuyorlar, ay sanki farklı çıkıyormuş gibi, bunları artık bir daha yaşamamanız için ne bilmeniz gerekiyorsa en önemli detaylarını vereceğim. Önemsiz olanları söylemeyeceğim. Çok da ince detayına kadar gitmeyeceğim. Çünkü bilmeniz gereken neyse onları biliyor olmanız zaten İngilizce'de ne telaffuzla ilgili bir sorun yaşayacaksınız bundan sonra, bunu bildikten sonra ne de dinlemeyle ilgili bir sorununuz olacak. Bir de şunu söyleyeyim. Birçok insan aksana çok fazla önem veriyor. Birçok insan da telaffuza önem vermiyor. Bak şimdi öncelikle aksan ve telaffuz farklı şeyler. Ben daha öncesinde de yaptığım videolarda zaten hepsini bunu size anlatıyorum. Bunu sosyal şeyde, Instagram'da da anlatıyorum zaten. Ama bu sefer size özellikle şunu söylüyorum. Bakın telaffuz önemli. Aksan burada önemli değil. Telaffuz kelimeyi nasıl çıkaracağınız ve sizin net bir şekilde anlaşılmanızı sağlayacak olan şeydir. Aksan ise şivedir. Yani İngilizceyi ana dili olarak konuşan insanların bile uyguladıkları böyle yüzlerce farklı şive var iken ve herkes farklı ülkelerden konuşan insanların kendine has bir şivesi varken konuştuğu dil üzerinde burada telaffuz tamamen başka bir yere konumlandırılıyor.
Siz düzgün bir şekilde kelimeyi ifade ederseniz iyi anlaşılırsınız demektir ve doğru telaffuz ederseniz de dinlediklerinizi daha iyi anlarsınız demektir. İşte o yüzden bu telaffuz serisi çok çok önemli. Lütfen dikkatle dinleyin. Hatta dediğim gibi bir eğitime katılmış olarak görebilirsiniz bunu. Notlarınızı alarak dinleyin. Ekran paylaşımı yapılıyor zaten ara sırada, yani sunum olarak da görsel destekleniyor olacak. Başlıyoruz. Öncelikle sessiz harflerle başlayacağız arkadaşlar. Sessiz harfler consonants. Consonants. İlk önce sesleri türüne göre, söyleniş biçimine göre gruplaştıracağız. Ama bunu da dediğim gibi çok detaylarına girmeyeceğiz. Öncelikle fricatives dediğimiz böyle sürtünmeyle çıkan sürtünmeli sesleri öncelikle size anlatacağım. Birkaç videoluk bir sessiz harf grubu bunlar. Öncelikle başlıyoruz en meşhurlarından F, V, F, V, F, F sesi. Yani bazı sesler biliyorsunuz sesli ve sessiz harfler olmak üzere voiced, voiceless. Voice ses demek, voiced sesli yani ses tellerinin aktif olduğu, voiceless ise sessiz yani ses tellerinin aktif olmadığı seslerdir. Voiced consonants dediğimizde ses tellerini aktif olarak kullandığımız mesela v, v, ellerinizi ses tellerinizin üstüne koyacak olursanız, böyle gırtlağınıza koyacak olursanız oradaki titreşimi hissedeceksiniz. V. Ama f sesini çıkarırken herhangi bir titreşim yok. Sadece ağzımızdan çıkan bir hava akımı sürtünerek fısıltı gibi çıkan bir ses oluyor. Aynen şöyle f, v. Dikkat ederseniz f, v bunlar çoğunlukla aslında bizim de kullandığımız seslerdir. Lakin İngilizce'de bazen bazı kelimelerde hızlı söylenirken bunlar karıştırılabiliyor. Gelin şimdi bakalım f sesinin olduğu kelimeler hangiler? Başlıyoruz. 1. Full, full, Friday, Friday, fish, fish, knife, knife. Şimdi başka ses birleşmeleri yani başka harfler de bazen yan yana geldiğinde F sesini verebilir. Birincisi zaten F diye yazılıyor biliyorsunuz. F harfiyle yazılıyor. İkincisi PH. İngilizce'de PH sesleri yan yana gelince F sesini veriyor. Mesela physics, physics, elephant, elephant. Bu arada ben söyledikten sonra lütfen siz de sesli bir şekilde tekrar edin. 2 kez, 3 kez en az, hatta daha fazla kez de söyleyebilirsiniz. Devam. Dolphin, dolphin, orphan, orphan, nephew, nephew, phone, Phone, phobia, phobia. Ve geçiyoruz. GH sesleri yan yana geliyorsa her zaman değil, bu ekranda gördüğünüz kelimelerde ve bunlar gibi birkaç kelimede F sesini veriyor. Mesela enough, enough, cough, cough, tough, tough, laugh veya Amerika İngilizcesinde, yani Amerika aksanında laugh diye okunuyor. Laugh ama British aksanında laugh, laugh. Graph, graph, British, Amerika olanında graph, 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 laugh, laugh gibi. Aynen şimdi geçiyoruz ikinci kısma, yani V sesini duyduğumuz kelimelere. Öncelikle bakıyoruz. Birincisi vest. Çoğu kişi İngilizce konuşurken V sesini arkadaşlar W'nun çıkardığı V sesi gibi söylüyor. Bunu böyle yapmıyoruz. V bizde olmayan bir ses olduğu için herhalde duyduğumuzda yani herhalde İngiliz böyle söylüyordur diye belki de çıkarıyorsunuz. Ama dediğim gibi V dediğimizde üst dişlerimiz alt dudağımızın üstüne veya arka tarafına temas ediyor. V veya V olarak söylüyoruz. Ancak V dendiğinde ki bu sesi de sizinle ilerleyen videolarda inceleyeceğiz. V dediğimizde asla dudaklar veya diş dudaklara birbirine temas etmiyor. Bu sesi tekrar ediyoruz. V, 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 V bu şekilde. Vest, vest, village, village. Bilerek üstüne vurgulayarak söylüyorum. View. Dikkat edin. View. U. Sonunda uzun U var. View. Cave, cave. Vacation, vacation. Five, five. Van, van. Drive, drive. Bilerek V'ların üstüne basıyorum. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Save, save ortada geliyor. Bakın save. Eğer F olarak söylersek safe oluyor. Safe. Safe güvenli demek sıfat oluyor. Save ise bir yerde saklamak anlamında, kaydetmek, saklamak anlamında kullanılıyor. Save, save. Harvest, harvest, harvest. Heavy, heavy, heavy. Visit, visit, visit. W değil, visit. Devam ediyoruz. Şimdi hem V hem F sesinin ikisini de aynı kelimelerde duyacağız. Dikkatli olalım ve tekrar edelim. Favorite, favorite. F, V. Flavor, flavor, flavor.
Favor, favor, flavor, tat, favor ise iyilik anlamında kullanılıyor. Lifesaver, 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 lifesaver. Devam. Leftover, over, v değil yine, v, leftover, over, leftover. Forgive, forgive, forgive. Hatta şu şekilde hızlı söyleniyor. Forgive, forgive. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar F, V seslerini duyabileceğimiz cümlelerin pratiğini yapıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. 1. Önce beni dinleyeceksiniz. Benle beraber gölgeleme yapabilirsiniz. Gölgeleme ne demek? Kendi sesinizi benim sesimin üstüne bindiriyorsunuz. Hem beni dinliyorsunuz hem ekranı okuyorsunuz ama sesli bir şekilde okuyorsunuz. Bu gölgelemeyi yaparken kulak ve dil senkronizasyonu muhteşem bir şekilde oluşuyor. Kulağınız duyduğunu anında dilinize kopyalamış oluyor. Şu şekilde I drive the van. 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 Devam. İkinciye geçiyoruz. I have v. Burada V'yı renklememişim. I have five knives and four forks. I have five knives and four forks. Birazcık böyle tekerleme gibi oldu. I have five knives and four forks. I have five knives and four forks. Devam. You phone before you visit the farm. You phone before you visit the farm. Hızlı. You phone before you visit the farm. Hep bu arada ritimle söylüyorum. Bu zaman bunu böyle yaptığımızda çok daha iyi akılda kalıcı oluyor. Bilginiz olsun. Birkaç kez tekrar edebilirsiniz. Devam. My family loves, loves, love, loves to laugh, laugh veya laugh on vacation. My family loves to laugh on vacation. Bir daha. My family loves to laugh on vacation. Devam. Bir sonrakine geçiyoruz. Save the four wolves, wolves who live in the cave. Save the four wolves. Wolves birazcık zor bir kelime seslenişi. Wolves, wolves. Save the four wolves who live in the cave. Who live in the cave. Devam. Altıncı. Please forgive. Birçok insan bunu v, v olarak söylüyor. Duyuyorum ancak şöyle forgive. Please forgive me for forgetting the leftover food. Please forgive me for forgetting the leftover food. Bir daha. Please forgive me for forgetting the leftover food. Good.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu kelimeleri, bu cümleleri telaffuz edebilmeniz için isterseniz bu videoyu baştan izleyebilirsiniz. Birazcık geri alıp izleyebilirsiniz veya notlarınızı alırsınız ve tekrar tekrar ses kaydı yaparsınız. Özellikle sizden ricam şu, ben kendi öğrencilerime de bunu söylüyorum, eğitime katılan insanlara da sesinizi kaydedin. En iyisini söyleyene kadar lütfen kaydedin. Kaydettiğinizi dinleyin. Bak bunu bir daha yapayım daha iyi olacak deyip çünkü bir kez daha kaydedeceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Eğer herhangi bir becerinizi geliştirmek istiyorsanız, konuşmanızı ve telaffuzunuzu geliştirmek istiyorsanız her seferinde farklı şeyleri yaparak değil, her seferinde aynı şeyi yaparak lütfen antrenmanlarınızı yapın. Bunlar muhteşem bir kas antrenmanı oluyor. Çünkü konuşma kaslarımız da tıpkı diğer kaslarımız gibi bir küçük kas grubudur. Onları da geliştirmek için nasıl ki spor salonunda sürekli aynı şeyleri tekrar ediyoruz ve buna driller diyoruz. İşte aynı drillleri dilde de yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Cümleleri, kelimeleri, yapıları sürekli tekrar ederek yapıyoruz. Bunları yaptıkça da konuşma kaslarımız dile uyumlu hale gelmiş oluyor. Bugünlük, bu yayınlık bu kadar. Görüşürüz.